Hadi şurada yiyelim.
İyi olur.
Buranın yemekleri çok güzel.
Sahi mi? Nereye oturacağız?
Yer yok mu?
Ah.
Kadir?
Aa, ne haber?
İyiyim ben, sen nasılsın?
İyiyim. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Şöyle dolaştım biraz. Acıkınca mola vereyim dedim.
Süper o zaman. Hani sana bahsettiğim arkadaşlarım vardı ya. Sabri ile Ayça.
Merhaba.
Memnun oldum. Merhaba.
Merhaba.
Otursanıza. Bakar mısın?
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sen ne yiyeceksin?
Siz gelmeden ben yedim. Ama bir su içerim.
Bir su.
Su.
Vallahi biz açlıktan ölüyoruz. Ben bir tane Napolitan pizza alacağım. Yanında da kola. Çok uzun sürmez değil mi?
Yarım saati geçmez efendim.
Ben de aynısından yiyeceğim.
Ben de ondan alayım o zaman.
Kız Gülnaz. Ne haberiymiş, ne ayrıymış kız?
Kız bir dur. Öyle ayaküstü olur mu sen otur şöyle. İkimize ben bir kahve yapayım, tamam mı hadi.
Kız ne kahvesi?
Kızım falına bakacağım. Sen bekle şurada otur.
Ey Allah'ım.
Bunları içine koy.
İyi tamam. Ya öf. İki anlatamıyorsun yani hemen.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. 10 dakika sonra diğer derse başlarız.
Sen not aldın mı?
Burada.
Sağ ol.
Bahar, bana bir su getirebilir misin?
Bir şey mi oldu?
Biraz hasta gibiyim. Bir ilaç alayım.
Tamam, hemen getiriyorum.
Nerede kaldı Murat Hoca?
Bilmem. Bir şey mi oldu acaba?
Gidip bir baksak mı?
Ben bakarım.
İyi hadi.
Murat Hoca derse girmedi, merak ettik. Merak edilecek bir şey yok. Birazdan gelir. Söyle sınıfa kimse dağılmasın. Tamam.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
İyi görünmüyorsunuz. İsterseniz eve gidip biraz dinlenin.
Yok yok iyiyim. Burada biraz dinleneyim yeter.
Hemen geçecek bir hastalığa benzemiyor. Eve gidip uyumanız lazım.
Bahar, dersim var. Gidemem bir yere. Zaten sabah da gelemedim.
Ben öğrencilerinizle konuşurum. Ek ders koyarız olmazsa. Hocam, siz bilirsiniz ama gerçekten geçecek bir hastalığa benzemiyor. Eve gidip dinlenmelisiniz.
Haklısın galiba.
Siz hiç kalkmayın. Ben sizi arabayla bırakırım.
Arabamı kullanabilirim Bahar. O kadar da hasta değilim.
Tamam o zaman. O zaman ben sınıfa haber vereyim.
Geldi.
Arkadaşlar, Murat Hoca'yı rektörlükten çağırdılar. Bir toplantısı varmış, gelemeyecekmiş.
Hadi kantine gidelim o zaman, bir şeyler içelim.
İyi olur ya.
Hadi.
Tamam.
Kız. Gördün mü?
E hani ne var?
Ayol görmüyor musun deveyi? Bak işte orada. Deve ne demek? Kısmet demek.
Anam bu ne kısmetiymiş? Şu işin esasını bir anlatsana sen bana ya.
Kızım ben sana ne anlatayım be falan her şeyi anlatıyor işte dinle. Bak bak kuşu gördün mü?
Göremiyorum.
Kız bir gör bak kanatlarını açmış sana doğru geliyor. Bal çiçek bak bak. Kuş nasip demek. Ha gördün mü bak.
Görmüyorum anacığım, görmüyorum.
Kızım hadi kuşu görmedin atı da mı görmüyorsun be arkasında?
Öf.
Kuş ne demek? Nasip demek.
Ha.
At ne demek? Hayırlı bir iş demek.
Anam bu ne biçim fal ya? Hayvanat bahçesi gibi. At, kuş, deve. Anam anlatacaksan anlat. Vallahi şimdi naşlayacağım ha.
İyi tamam kız anlatayım kız hadi.
Ha anlat bakayım neymiş?
Kız bizim Kobrettin var ya.
Ha.
O var. Onun yanında oturan var ya.
Ha.
Hani sana gelmiştir senin şarkı söylediğin yere.
Aman tamam.
He.
Evet. Ne kız?
O sana bellemiş.
Ana!
Gönlü varmış sende.
Aa!
Bak nasıl şaşırdı kendi bile. <laughs> Kız düşün sana bellemiş olan.
Ana! Anam kız!
Oğlum patron birazdan gelir.
İnanmıyorum, kazandık mı?
Seni böyle görürse ne olacağını biliyorsun değil mi?
Evet tabii kazandık. Aa ne kadar güzel.
Oğlum ne yapayım ya? Hemen yemek söylediler. Kalkın gidelim demeye fırsat mı kaldı?
Bir şeyler düşünsen iyi olur. Ben senin iyiliğin için söylüyorum yani.
Tamam tamam.
Sen de biraz idare et ya, tamam?
Tamam canım.
İyi.
Tamam.
Haberleşiriz sonra. Biz şöyle geçiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak şahane film, mutlaka gidelim.
E şimdi gidelim o zaman.
Evet, iyi olur vallahi, şimdi gidelim.
Ya sinemaya gidelim diyoruz.
Oh.
Efendim?
Oh ne güzel. Keşke ben de gelseydim.
Gelmeyecek misin?
Yok, gelemem. Evde biraz işlerim var. Ama akşamüstü müsaitsen buluşabiliriz.
Tamam. Hadi kalkalım o zaman. Sen gelmiyor musun?
Ben bir tekrardan lavaboya gideyim, hem hesabı öderim. Siz gidin, geç kalmayın sinemaya.
Peki, tamam. Görüşürüz o zaman.
Geç.
Murat Hoca ne zaman gelecekmiş öğrendin mi?
Gelmeyecekmiş. Hastalanmış eve gitmiş. Sekreter söyledi.